Bu olay Hertz'in araştırmasının temelini oluşturmaktadır. Aynı tarihlerde Rusya'da Alexander Popov atmosferdeki elektriklenme üzerine çeşitli deneyler gerçekleştirmektedir. Fırtına uyarı aletinde kullanılmak üzere bir çubuk anten yapmıştır. Fransız Edouard Branly daha etkili bir alıcı türü olan dalga alıcısını icat eder. Bu alıcı bir boru içindeki demir tozundan oluşmaktadır. Bir sinyal aldığında demir tozları öbeklenir ve elektrik devresi kapanır. Marconi demir tozlarını sarsıp dağıtmak için boruya hafifçe vuran bir düzenek yerleştirir. Alet böylece bir sonraki sinyal için hazır hale gelmektedir. Hedefini belirlemiş olan Marconi evlerinin üst katında deli gibi çalışır. Babası bu çalışmaları saçmalık ve zaman kaybı olarak görür. Ama annesi ona güvenir. Hatta yemeğini laboratuvara bile getirir. İki yıl sonra bir elektrikli zili dokuz metre uzaktan çaldırmayı başarır. Ayrıca metal levhadan yapılmış bir anten kullanarak Morse alfabesi şeklinde sinyaller iletir. Metal levhadan antenin yerini bahçeye yerleştirdiği tel anten alır. Böylece daha uzun dalga boyu kullanarak daha uzak mesafelere sinyal gönderebilmektedir. Topraklama ilkesini keşfettiğinde mesafe bir anda yüzlerce metreye çıkar. O günden sonra ilk kez görüş alanının dışına sinyal göndermeyi dener. Kardeşi sinyali aldığında ateşlemek üzere yanına bir tüfek alır. Yardımcılarından biri de alıcıyı taşır. Yola koyulup iki buçuk kilometre giderler. Daha önce defalarca kullandığı aletler masanın üzerindedir. Morse anahtarı, kıvılcım yaratacak küreler, indüksiyon sarmalı ve pil. Hem alıcı hem de verici için aynı anteni kullanan ilk kişi odur. Morse anahtarıyla üç kısa sinyal yollar. Elektromanyetik dalgalar meydana getiren üç kıvılcım oluşur.
Incredibile! Funziona! Mamma mia!
Gurur verici bir sonuç. Sinyaller ormanların, duvarların, sisin ve gecenin içinden geçip dağları ve denizleri aşmıştır. Elektrik akımı antendeki elektronları titreştirir ve radyo dalgası oluşturur. Ama Marconi'nin yaşadığı o dönemde hiç kimsenin elektronlardan haberi yoktur.
İtalya bu icada pek de ilgi göstermez. Marconi de İngiltere'ye gider. Büyük donanması nedeniyle İngiltere'nin telsiz iletişimden yararlanabileceğini düşünür. Posta işletmesi mühendisleri kuşkuları olmasına rağmen onu destekler. Marconi kısa süre içinde uçurtmalardan sarkıtılan antenler kullanarak deniz üzerinde on beş kilometrelik bir menzile ulaşır ve ilk telsiz telgrafı çeker. İtalya kralının aklı başına gelir ve radyo dalgalarının yirmi dört yaşındaki kralını ülkeye çağırır. Birkaç İtalyan savaş gemisi onun bu aletiyle donatılır. Frekans aralığı hala çok geniştir ama yardım çağırmak gibi işler için yeterlidir. Marconi'nin aletiyle donatılmış gemilerin daha güvenli olduğu haberi hızla yayılır. Halledilmesi gereken en acil sorun, karmakarışık sinyaller arasından gönderilen asıl mesajı ayıracak olan süzme işlemini yapmaktır. Alıcılardaki gelişmeler frekans ayarlamasının daha doğru yapılabilmesini ve alıcılarla vericilerin daha güvenilir olmasını sağlar. Marconi aletleri kullanmaları için telsiz operatörleri kiralar. Yeni bir meslek doğmuştur. Ama bir şartı vardır. Mesajlar yalnızca Marconi'nin istasyonlarına yollanacaktır. Tekel oluşturmak için etkili bir yöntem. Marconi toplam sekiz yüz adet telsiz telgraf patenti alır. Karısını öldüren Doktor Crippen'ın Amerika'ya kaçarken buharlı gemide tutuklanmasıyla telsizler ilk kez suçla mücadelede kullanılmış olur. Telsiz sinyali gemiye polisten önce ulaşmıştır. Titanic battığında yedi yüz yolcunun yaşamı geminin telsizcisi tarafından yollanan S O S sinyali sayesinde kurtulur. Bu felaketten sonra acil durumlar için tüm dünyada aynı frekanslar kullanılmaya başlanır. Karikatürcüler Marconi'yi yolcuların canı için Neptün'le pazarlık ederken betimler. Marconi on bir yıl önce Atlas Okyanusu'nu aşmak üzere gizli gizli çalışmaya başlamıştır. İngiltere'nin güneybatı sahilindeki Poldhu'da o zamanın en büyük telsiz istasyonunu kurmuştur. Tamamlaması bir yıl sürmüştür ama ne yaptığından kimseye bahsetmemiştir. Antenler kış fırtınaları yüzünden hasar görür ama bin dokuz yüz bir yılının Aralık ayında bir gün saat on iki otuz civarında Atlas Okyanusu'nun üç bin iki yüz kilometre ötesinden zayıf sinyaller aldığını belirtir.
Alle dodici e trenta, ecco giungere al mio orecchio, debolmente, i segnali che venivano lanciati nello spazio dalla stazione di Poldhu sull'altra sponda dell'oceano.
Günlüğünde yalnızca frekanslar ve zorlukla okunabilen sinyal alış saatleri yazmaktadır. Bunlar sansasyonel bir başarının sade kayıtlarıdır. Bu kayıtlar ayrıca radyo dalgalarının düz bir yol izleyip uzaya çıkacağını iddia eden bilim adamlarının yanıldığını da gösterir. bin metre ila on bin metre dalga boyuna sahip dalgalar iyonosferin ötesine geçemez. Dünyanın iletkenliği sayesinde yeryüzünün kavisini takip ederler.
Marconi birkaç yıl önce İngiltere'de sanayi casusluğuna kurban gitmiştir. Casus Alman fizik profesörü Slaby'dir. Tıpkı yeni bir verici türü icat eden Profesör Karl Braun gibi o da radyo dalgaları kullanarak deneyler yapmaktadır. bin dokuz yüz dokuz Nobel Fizik Ödülünü Braun'la Marconi'ye verilir. Almanların ulusal çabalarını düzenleme işini Kral Wilhelm üstlenir. Marconi'nin tekelini kırmak amacıyla Telefunken şirketini kurdurur. Telefunken ayrı bir başarı öyküsüdür. Almanlar tüm frekansların kullanıma açılmasını talep eder. Bu talepleri uluslararası konferanslarda kabul edilir. Nauen'deki Alman telsiz istasyonu kısa bir süreliğine dünyanın en büyük telsiz istasyonu olur. bin dokuz yüz otuzlu yıllardan kalma bu tür tesisler telsiz iletişimi için çok uygundur. Morse alfabesinin aksine konuşma ve müzik iletişimi karmaşık dalga kalıplarıyla sağlanır. Bu kalıplar daha sonra taşıyıcı dalgaya eklenir. Modülasyon olarak adlandırılan bu işlemin gerçekleşebilmesi için önce diyotun sonra da triyotun icat edilmesi gerekecektir. Her ikisinin de yerini günümüzde transistörler almıştır. Diyot tanımını ilk kez İngiliz profesör Sir John Fleming kullanmıştır. Kulağı iyi işitmediği için radyo sinyallerini görünür kılmak istemiştir. Şans eseri doğrultma ve güçlendirme ilkelerini icat eder. Marconi bu radyo lambalarını derhal benimser. Kendisi ayrıca B B C'nin kurucularından biridir. Gelin Dame Nellie Melba'nın şarkı söylediği ilk B B C yayınını biraz dinleyelim. Vatikan Radyosu'nun açılışında Papa Marconi'ye sistemin nasıl çalıştığını sorar.
Le onde elettriche trasporteranno in tutto il mondo, attraverso gli spazi, la sua parola di pace e di benedizione.
Marconi'nin yanıtı şu olur. Papa Hazretleri neden bana soruyor ki Tanrı'ya benden daha yakınsınız? Sorunuzun yanıtını bilmiyorum.
Con l'aiuto di Dio, che tante misteriose forze della natura mette a disposizione dell'umanità,
Şöyle devam eder. Gizemli güçleri insanlığın kullanımına sunan Tanrı'nın da yardımıyla kutsal babamızın sözlerini dünyanın her yanına taşıyacak bir verici yapabildim.
preparare questo strumento che procurerà ai fedeli di tutto il mondo la consolazione di udire la voce del Santo Padre.
Yatı Elektra yaşamının son günlerinde Marconi'nin en sevdiği dinlenme yeridir. Yatını radarın ilkelerini ve çok büyük bir menzile sahip olan kısa dalgaları araştırdığı yüzen bir laboratuvara çevirir. Yukarı doğru yayılan bu dalgaların bir bölümünün iyonosferden geri yansıdığını o zamanlar bilmemektedir. Yeryüzünden yüz ila dört yüz kilometre yüksekte yer alan iyonosfer, atmosferin elektrikle yüklü bir tabakasıdır ve on ila yüz metre dalga boyuna sahip radyo dalgalarını yansıtır. Yerden yayılan ve iyonosferden yansıyan dalgalar arasında genellikle bir ölü bölge vardır.
Kısa dalgalar uygun koşullarda iyonosferin içinde de yansır. Böyle durumlarda dalgalar sinyalde fazla kayıp olmaksızın dünyanın öbür ucuna gönderilebilir. Her yöne doğru ışık hızıyla hareket ederek dünyanın çevresini saniyede yedi kez dolaşabilirler. Marconi'nin dünya çapında bir radyo ağı kurma düşü gerçek olmuştur. Marconi, doğayı insanoğlunun yararına kullanmayı amaçlayan bilim adamı tanımının ete kemiğe bürünmüş halidir. Siyasetten tamamen uzak bir şekilde yalnızca bilimsel uygulamalarla ilgilenmiştir. Bu onun hem en büyük gücü hem de en büyük zayıflığıdır. Öldüğünde dünyadaki tüm radyo istasyonları iki dakika boyunca sessizliğe bürünür. Bu kısa süre boyunca radyo dalgaları o sahneye çıkmadan önceki kadar durgundur. on yıl sonra transistörün icadıyla çağdaş elektronik biliminin temelleri atılır. Böylece uzun zamandır kullanılan kıvılcım telsiz teknolojisinden silinir gider. Uydu iletişimi dünyanın herhangi bir yerindeki bir geminin telsizle ulaşılabilir olmasını sağlar. Uyduların sağladığı diğer hizmetleri saymaya zaten gerek yok. Radarlar tarafından kullanılan yaklaşık bir santimetre dalga boyuna sahip dalgalar metal nesnelerden o kadar iyi yansır ki nesnelerin uzaklıkları ve hareket yönleri kesin bir şekilde belirlenebilir. Bu da siste ya da karanlıkta meydana gelebilecek çarpışmaları engeller. Uzun ve orta dalga boyuna sahip dalgaların kullanımı zamanla azalmıştır. Özellikle müzik yayını için çok yüksek frekanslı V H F kullanılmaya başlanmıştır. Kısa dalga boyuna sahip dalgaları en çok amatör telsizciler kullanmaktadır. Dünya çapındaki bu iletişim ağı küresel ölçekli düşünmemizi sağlar. Uluslararası ticaretin ve borsaların temelini oluşturur. Ama bu bilgi selinin bir de karanlık yüzü vardır. Hangi bilginin doğru olduğunun garantisi yoktur. Ayrıca doğadaki seller gibi bunun da yıkıcı olma tehlikesi bulunmaktadır. Gelecekte uydu iletişiminin yanı sıra yönlendirilebilir radyo dalgaları da büyük önem taşıyacak. Bunlar arasında da en önemlisi parabolik aynalar kullanılarak yoğunlaştırılan mikrodalgalar.